Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun müşaviri Burak Gültekin'in kendisini hedef alması üzerine açıklamalarda bulundu. Gültekin, yazında iddia ettiğin gibi Sayın Bakanımızın bu iki firmayla bağlantısı iftiranı belgeleriyle ortaya koyman için 24 saat süren var ifadelerini kullanmıştı. Terkoğlu'nun açıklaması şöyle: İçişleri Bakanı için makbul gazeteciler var, bir de makbul olmayanlar. Ben ikinci sınıfa giriyorum. Süleyman Soylu daha önce de bana ağza alınmayacak sözlerle defalarca hakaret etti. Beni hedef gösterdi. Yetmedi, terör örgütlerinin hedefi olmam nedeniyle hakkımda verilmiş koruma kararını aynı gün kaldırdı. Küçük çocuğum var. Onun ağzından böyle sözler çıksa terbiyeli olması için uyarırım. Ama bakan söyleyince nasıl düzelteceğimi açıkçası bilmiyorum. Keşke imkanım olsaydı. Bir mafya babasının ağzıyla hukukun teminatı olması gereken kamu yöneticisinin üslubu arasındaki farkı anlatabilirdim. Daha geçen ay gazeteci Tolga Şardan, İçişleri Bakanı'nın önüne kendi telefon incelemesinin konulduğunu açıkladı. İçişleri Bakanlığı'nda devlet üniforması giyen bazı kişilerin makbul olmayan gazeteciler hakkında özel çalışma yaptığını biliyorum. Aralarında ben de varım. Hiç yokmuş gibi devam ediyorum. Bugün Bakan Müşaviri'nin tehdidi bizzat İçişleri Bakanı'nın isteği ve oluruyla yazıldı. Neyse ki müşaviri bu kez kendi adını taşıyan hesaptan yazmış. Normalde troll hesabını kullanırdı. Bunu da olumlu bir gelişme olarak kabul ediyorum. Esenyurt'a gittim. Sokak sokak gezdim. Hem Esenyurtlularla hem de Esenyurt'taki ilişkileri bilenlerle konuştum. Yazılmamak şartıyla anlatılanlar hariç somutlayabildiğim her şeyi kaleme aldım. Fazla değil, aksine eksik bıraktıklarım var. Umuyorum bir gün daha fazlası açığa çıkar. 24 saatlik kum saatleri, hedef göstermeleri, tehdit etmeleri açıkçası umurumda değil. Kapımda kırmızı çarpı var ama boynum dik, alnım açık. Kimsenin ayak izine basmadan yürüyorum. Gazetecilik yolcusuyum. Gördüğümün tanığı, hissettiğimin araştırıcısıyım. Dünüm bugünümden eksikse, yarınım bugünümden fazlaysa ne mutlu. Devletin gücünü, milletin diktiği üniformayı, kamunun verdiği bekçiliği kendi çıkarlarına yoranların elindekiler de ardında kalmasın dedi.